Yaratılışın yankıları insan kulağına tam olarak ulaşmaz. Çünkü evrendeki tüm sesleri duyamayız. İnsan kulağının duyabileceği frekans aralığına sonik sesler denir. Ama yogi kültüründe zihin ve bilince tam bir odaklanma durumunu ifade eden Ritambhara Prana evresi vardır. İşte bu evredeki kimseler normal frekans bantlarının dışında kalan spektrumdaki sesleri de duyabilir. Vücudumuzda yüz sekiz aktif enerji merkezi vardır. Bunlar çakra olarak adlandırılır. Müziğin amacı esasen bu yüz sekiz çakraya dokunmak ve yüz sekiz çakrayı aktive etmektir. Bu sayede insanın doğal yoldan daha yüksek bir bilinç seviyesine evrim geçirmesine olanak sağlar. Nikola Tesla'nın muhteşem bir sözü var. Evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşime bakın. Günümüz dünyasında artık varoluşun kaynağının titreşim enerjisi olduğu tüm bilimler tarafından kabul edilmektedir. Yani bütün fiziksel varlıklar titreşimle salınmaktadır. Yogi kültürü, modern dünyanın yeni yeni ulaşmaya başladığı bu bilince binlerce yıl öncesinden ulaşmıştır. Yogi kültürü der ki, varoluşun kaynağı sestir. Çünkü bir titreşim olan yerde mutlaka bir ses bulunur. Titreşim sadece bir tanımlamadır. Ancak insan deneyiminde tüm titreşimleri ses olarak algılarız. Varlıkta meydana gelen titreşimlerin tamamı şu anda insan kulağına tam olarak ulaşmaz. Sadece bir frekans bandı mevcuttur ve sonik sesler dediğimiz sesleri duyarız. Bunun üzerinde olanlar ultrasonik, altında olanlar ise subsonik olarak adlandırılır. Hem subsonik hem de ultrasonik sesler ancak belirli bir sadhanaya sahip olduğunuzda duyabileceğiniz seslerdir. Bir insanın bu sınırların ötesine geçebilmesi için Ritambhara Prajna olarak adlandırılan bilinç durumuna erişmiş olması gerekir. Aksi halde hepimiz bu küçük frekans bandıyla sınırlıyızdır. Prajna algı demektir. Ritambhara Prajna, ses ve biçim arasındaki ilişkiyi görebileceğimiz anlamına gelir. Osiloskop gibi bir ses ölçüm aletine herhangi bir sesi verirseniz görürsünüz ki her ses bir biçim veya model verir. Bugün her ses için ayrı bir model olduğu iyi bilinen bir gerçektir. Yani her sesin kendisine iliştirilmiş bir şekli vardır. Aynı şekilde her suretin kendisine bağlı bir sesi vardır. Müzik olarak adlandırdığımız şey, yaratılışın zaten gerçekleştirdiği bu seslerin daha rafine bir düzenlemesidir. Özellikle Hint klasik müziği, insan sisteminin çok derin bir anlayışından gelir. Çünkü tüm yaşam deneyimlerimiz esasen içimizde gerçekleşir. Işık ve karanlık içimizdedir, ses ve sessizlik içimizdedir, neşe ve mutsuzluk, ızdırap ve coşku hep içimizde yaşanır.
Her insan deneyimi yalnızca kendi içimizde gerçekleşir, asla dışımızda olmaz. Çünkü deneyimlerimizin temeli biziz. Yaptığımız her şey benliğin doğasına dayalıdır. Bu nedenle müzik, ürettiğimiz seslere veya bize doğru gelen seslere yanıt veren vücudun belirli boyutlarını tanımlamıştır. İnsani sistemlerimiz beş koşa diye adlandırdığımız vücudun beş katmanından oluşmaktadır. Bunlar sırasıyla Anandamaya koşa, Manomaya koşa, Pranamaya koşa, Vijnanamaya koşa, Anandamaya koşadır. Bu beşin içinde Pranamaya koşa en önemlisidir. Pranamaya koşa yetmiş iki bin nadiden oluşur. Nadi, enerjinin aktığı kanal demektir. İnsan sisteminde yüz on dört birleşim noktası bulunur ve bunların ikisi fiziksel doğanın dışındadır. yüz on ikisi ise içindedir. Ayrıca kalan bu yüz on ikiden dördü sürekli olarak uykudadır. Vücudumuzdaki yüz sekiz aktif enerji merkezi işte bu sayılardan gelir. Buna göre yüz sekiz çakra her birinde elli dört çakra olacak şekilde Ida ve Pingala şeklinde sağ ve sol taraflara ayrılır. Sanskrit alfabesi bu elli dört çakrayı temsil eden elli dört sesten oluşur ve bu elli dört ses eril ve dişil olmak üzere iki farklı şekilde tezahür halindedir. Bu yüz sekiz sesin elli dördü farklı iki tonda veya farklı iki tezahür miktarında bir anlamı vardır ve tüm müzik sistemi bu yüz sekiz sesten evrilmiştir. Daha önce de belirttiğim gibi klasik Hint müziği esasen bu yüz sekiz çakraya dokunmak veya vücuttaki bu noktaları aktive etmekle ilgilidir. Bu da bir insanın daha yüksek bir bilinç düzeyine doğru doğal bir evrimine yol açar. Yani müzik hiçbir zaman sadece bir eğlence biçimi olmadı. Bireysel bir insanı evrensel bir varlığa dönüştürmenin bir yolu olmuştur. Hint kültüründe bu yüz sekiz sesi kullanarak insani sistemlerimizi harekete geçirmeye ve nihai olasılığa tekamül etmesine izin vermenin boyutuna Nada Yoga denir. Dolayısıyla Hint klasik müziği Nada Yoga'nın bu temel sürecinin bir evrimidir. Eğer bir kimse gerekli katılımla bu müziği dinlerse ve klasik müzik dediğimiz sürece dahil olursa, bu sadece bedenini ya da duygularını hoşnut etmekle kalmaz, aynı zamanda bir özgürleşme süreci de başlatır. Bu nihai bir özgürlük ve özgürleşme sürecine ulaşmak için hayatın zorlayıcı döngülerinden çıkmanın ve bu döngüleri aşmanın önemli bir yolu ve yöntemidir. Klasik müzik, kişinin kendi içine dalmasının çok rafine ve harika bir yoludur. Bu, kişinin sınırlarını aşmasının ve nihai bir olasılığa ulaşmasının en harika yollarından biridir. Bunu yapmanın birçok yolu var ama en harika ve güzeli bu yoldur. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.